Boom. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Gırgır Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün Jessie ile beraber kupa kasıyoruz ve şöyle de göster göstereyim hemen ve soygunda kasacağız. Hemen şu maskeyi bir çıkartalım. Direkt bu arada lambayı açmayı unutmuşum. Bir saniye. Şimdi daha iyi oldu. Evet, direkt başlayalım hiç sizi bekletmeden. Soygunda en sevdiğim karakter Jessie ile beraber soygun oynayacağız. Bakalım nasıl oynuyoruz. Soygunda kupa kasması kolay oluyor ama e, gece geç saatlerde oynuyoruz bu arada. Saat şu an dördü çeyrek geçiyor. Şunda bu arada e, bu kıyafeti giyiyorum ama yani beğeniyor hayda. Yine Wi-Fi'de açık bırakmışız ve bugünkü Bull'la oynadığım e, videoyu, yani dün izlediğiniz Bull'la oynadığım videoyu attım. Ölünce hemen bir Wi-Fi şey yapıp geleceğim, düzeltip geleceğim. Ölünce videoyu keseceğim direkt arkadaşlar. Şöyle kesiyorum. E, bot bu kadar oynayabilmiş. Şu an yüzde yirmi dokuz. Tamamen benim hatamdan kaynaklı bir sorun oldu. İlk maçı böylece fail'le yenildik. Şöyle bakalım. Evet. Max çıkmayacaksın. Ya ben size normalde sadece yendiklerimi de izletebilirim ama lakin e, yenildiklerimi de izletiyorum ki görün yani failleri mailleri. İleriki zamanda belki izletmem. Evet, toplam e, beş el oynayacağız. Diğer eli saymayalım. Bakalım nasıl olacak. E, ilk başta kasmak için tareti böyle şeyler yapabiliyoruz. Ama soygunda her türlü kupa kasılıyor. Bir de yanınızdakiler sağlamsa üf. Bu arada var mı benimle oynayabilecek yaz benim seviyemde? Beraber oynasak da olur, bir takım da kurabiliriz. Ya ben iyi oynuyorum yani gördüğünüz üzere. Fena değilim. Hiç yani affetmem yani. Kolay kolay. Tam yakalandık derken vazgeçti adam Allah'tan. Şöyle bir, iki, üç, biraz vuralım. Şöyle şuraya bir atalım. Öldür, hiç sıkıntı değil. Bizim taret çalışıyor. yüzde kırk bire geldi. Ee, büyük bir olasılıkla bunu kazanırız. Yolumuza devam ederiz. ederiz. Şöyle bir şuradan bir, iki, üç kendimize göre vuralım. Onlar da didilsin. Birazdan taret de gelir bizim. Şu şekilde şöyle şöyle zaten bitti gibi bir şey. İnşallah e, devam ederiz yolumuza bu arkadaşlarla. Güzel. E, dediğim gibi arkadaşlar e, siz yoruma yazarsanız ya da Facebook'tan biliyorsunuz artık adımı. Yani Facebook'tan böyle gruplara arada şey yazıyorum, biraz bana e, gıcık oluyor ama idare edin bir süreliğine.
Yani bak nasıl hemen şey oynuyorlar. Biliyorlar ya oynayanı. Ee, Facebook'tan falan yazarsanız size de takım oluruz. Şu an zaten bir iki kişi var. Onlar nasıl oynuyor bilmiyorum ama beraber takımla da bu oyunlara da gireceğiz. Az kaldı yani. Bir iki güne. Nasıl değmedi ya? Şöyle şunlara bir zınk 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 vurayım ben. Allah'tan adam random kaldı diyecektim de. Şu Tetrix bayağı iyi oynuyor ya. Bu arada kameraya uzağım ama neyse, zaten webcam var. Şöyle kesmişimdir ben onu. Evet. Bu donuyor, A F K bir arkadaşımız. Şöyle bir, iki, üç tane vurduk mu tertemiz. Ölmeyeydik iyiydi ama uuu, çok güzel oturtturmadım ya. Resmen ciğerlerini söktü. Dynamike. O yüzde bir için uğraşacağız. Hiç sevmiyorum yüzde bir için savaşanları. Ne yapacağım? Maçı mı yeneceksin? Al. Aa, atamadım. Şimdi maçı yenip de beni rezil etmezler tabii. Yeneceğiz. Yani en kötü giderim ben alırım. Sıkıntı değil. Uzaktan bir vursam bitecek zaten. Şöyle. Şöyle bir üzüntüyü de atalım ve ikinci savaşımızda kazanalım. İlk failimiz olmasa gayet güzeldi ama böyle artık idare etsinler. Ee, evet, yolumuza takılmış gibi arkadaşlarla devam ediyoruz. Benim yani kendime gü-, kendimize güvenim. Evet arkadaşlar, daha demin bir yine kayıt arızası oldu. Yine hafızayı boşaltmayı unutmuşum. Ee, bu, bir maç kazandık arkadaşlar. O maçtan sonra Dynamike çıktı. Yani kayıpsız devam ediyoruz. O maçı saymayacağız artık. Zaten kayıt da yok. Şöyle vurayım. Hayır adamsın. Bizimkiler ciğer söküyor arkadaşlar bu arada. Devam. Af yok. Tetris'e sana ciğerlerini söktü adam. Aynen aynen. Sen yüzde üç vur vur devam. Aynen. Yanlış attım bu arada. Lan iki tane vursak öleceksiniz daha. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya siz? Al. Bitti bu kadar. Yani bırakın ya. O kadar da çabalamayın ya. Ama altı seviyeymiş adam Barley. Hmm, aynen. Tetris devam. Tetris'te bayağı bir kastık. Bayağı bir iyi oldu yani. Yani videoya kaçta başladık? beş yüz doksan dokuzdu. Sonra bir tane kaybettik. beş yüz doksan üç oldu. Biliyorsunuz altı kupanın öncesinde, altı yüz kupanın öncesinde al, e, yenilince eksi altı veriyor. E, kaç oldu? beş yüz doksan üç oldu. Şimdi altı yüz yirmi beşiz. Yani toplam kaç? dört maç kazansak.
dört kere sekiz otuz iki. Şu an dört maç kazanmışız. Gayet iyi gidiyoruz. Son iki maç oynayalım ben sizle beraber. Zaten büyük bir ihtimalle kazanırız onları. Bu kadar da kendimize güveniyoruz ama şimdi şu Ömer midir nedir kötü oynuyorsa, Ömer elli bir Niğdeli bir arkadaşımız. Bir kötü oynuyorsa bittik yani. Şuraya bak, üçü de şey oldu bizim. Bu arada geliyor. Bizim Tetrix iyi ya. Tetrix'e güvenimiz tam. Bir de Poco var karşı takımda. Rahat rahat alırız dediğim an. Size bir vurayım ya ben. Azıcık Tetris'e yardım edelim. Evet, şu an gayet güzel gidiyoruz. Kendimize o kadar güvendik. Bunu yenilip rezil olmaya hiç gerek yok. Şöyle şöyle yavaştan yavaştan Poco'nun üzerinden primi kasalım. Şöyle durduralım. Zıng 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 vuralım ve bu maçı da alalım. Devam ki bizim e, Tetris, ama bu ne ya, rakiplere bak aslında dokuz seviye falan çıkıyor. Normalde böyle olmazdı şansımıza, videonun şansına. Tetris'te devam arkadaşlar. O da veriyor onayı. Devam, bayağı kasıyoruz ya. Güzel oluyor. Buraya kadar izlediyseniz bir yoruma soygun yazar mısınız ya? Merak ettim ya. Valla yorumlarınız beni mutlu ediyor arkadaşlar. Geldiyseniz tek başıma konuşmadığımı en azından anlayayım ya. Güzel şeyler bunlar, yapın. Evet, ben gidiyorum şu an. Bir iki tane vurayım. Ömer'le ikimiz yine aynı taktik diğer maçta bakarsanız. O sağdan gitmiş, ben soldan gitmişim. Tetris savunmaya çekilmiş ama aması madem sen iki kişiyle savaşamıyorsun. Aa, bizim Tetris'i bayağı uyuz etmişler. Tetris alamıyorsa kardeşim var burada. Yürü Tetris, o kadar bizi kurtardın, şimdi sıra bizde. Hurra! O zaman Tetris, Tetris, Tetris ve işi böyle bitiririz. Tetris adamsın. Ama yıldız oyuncu Ömer çıkıyor çünkü adam tokatladı. Daha demin Ömer'di değil mi? Ha, bu X vermesine rağmen e, bu son maç demiştim ama hızlı bittiği için e, seri seri bir oynayalım bakalım ne olacak. Evet, devam. Şu an beş altı. Buraları kesmemi istiyorsanız da ya aşağıya bir kessen iyi olur gibisinden bir şeyler yazabilirsiniz. Bu arada like attınız mı? Bak, like atın ya. Yorum yazın, like atın, abone olun. Bunlar iyi şeyler. Parasız ya, bedava. Tetris adamsın. Ye onları, bitir. Şuna bak, adamların ciğerini söküyoruz resmen. Hop, otomatikçi seni dediğim an.
Kazandık. Bak büyük konuşuyorum genelde. Ama bu oyunu bilenler bilir. Kazanacağınızdan emin olursunuz ya bir süre sonra. Tetris'ten falan biliyoruz. Evet, Tetris yine ciğer söküyor. Diğer yıldız gücü olsaydı Tetris'e güvenimiz tam dedik. Çatır çatır e, maçları yeniyoruz. Sizinle beraber kupa kasmaya devam ediyoruz. Tetris. Tetris şunu verdiği sürece ben <laughs> videoda kalıyorum. Evet, Tetris'te devam. Tetris'te bir arkadaşlık isteği atabilirim ya. Tetris'e bassana. Bu videonun konusu Tetris oldu. Tetris'i siz bilmezsiniz. Yaşınız küçük, yaşı büyük olanlar bilir. Oyun konsoluydu böyle. Küçük bir liracılarda satılırdı. Oynardık Tetris'i. Bu da ona istinaden. Ben şöyle uzaktan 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 sana şöyle vurayım. Niye vurmuyorum derseniz arkadaşlar canımı dolduracaktım ama dayanamadım. Bu arada can gidiyor. Fena gidiyor hem de. Ben bir gidip el atayım mı? Hayır. Baba bu ne kadar bu vuran ya? Hmm, bizim Tetris bu sefer F'ye çıktı. Tetris'in kupayı gördün mü? yedi yüz on yediymiş. Daha yeni fark ettim. Tetris bir elde oynayalım mı? Satma beni. Beni altı yüz elli yap öyle git. Şu an heyecanla bekliyorum. altı yüz elli olup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu son e, şey olsun. İster kaybedeyim ister kazanayım. Büyük ihtimalle de kazanacağım. E, Tetris'in oynayışına göre de diyebiliriz. Biraz iyi bir savunmayla. Bu arada size bir taktik. Soygunda fazla savunma yapmayın. Yani savunursanız kaybedersiniz. Hurra saldırın ya. Bak daha deminki el gibi. Hurra saldırın. Bu arada devam. Evet. Bakayım şöyle bir kadroya. Hmm. Bir şey diyemeyeceğim ya. Başlarda şey demiyorum da maçın ikinci dakikaya kadar her şey açılıyor zaten. Ama tik iyi gibi. Baksana önüme önüme atıyor. Şöyle zıng zıng. Aa, yeni yıldız gücü. Hayır. Lan bir tane vurdursaydım bari ya. E yine bizim ne alıyor? sekiz bizi bitirdi arkadaşlar. Oo, şunun yıldız gücü fena ya. Hayır ya. Oo. sekiz bit bizi bitirdi arkadaşlar ya. <clears throat> Bitirdi olmadı. Bu kadar nazar değdik soygunumuza. Ee, Tetris'e zaten gider. Biliyorum az çok. Kaç kupa kazanmışız? kırk iki kupa kasmışız. Yani güzel gibi, bu seviyelerde normal. O zaman ne diyelim? Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.